Evet arkadaşlar. Hepinize selamlar. Hayırlı bereketli günler herkese. Herkesin emeğine sağlık diyoruz öncelikle. İki kanat bir kuyruk hepimizi bir araya getiriyor işte dostlar. Bunlar da bizim çakmaklarımız. Severek baktıklarımız. on senedir on iki senedir kümesimizden eksik olmayan kuşlar arkadaşlar. Bunları seviyorum ben. Benim için ayrı bir yerleri var. Hiçbir şey olmasa yerde gezsinler. Bana yeter. Bunlar iki bin on bir iki bin on ikide bir yine çakmaklı musul erkekten sonra uçan bir kızıl karanfille dişimizi birbirine vurup arkadaki, pardon, şuradaki büyük erkeği aldık. Daha doğrusu bundan önce bir büyük ablaları vardı. Palsinekli güllü, yani karanfilli aynalı bir dişi. İki buçuk sene uçtu bizde. Bize kuşluk yaptı. Bunun ablasıydı. Ondan sonra bu erkeği aldık. O erkeğin oğlu öten erkek. iki bin on ikiden sonra uçtu bu da. Bir yuva kardeşi daha vardı. Bunun yine uçan öldü. Buraya bahçeye getirdiğimiz zaman öldü hatta. Hava değişikliğinden. İşte öyle zamanla çoğaltmaya başladık. Ondan sonra o erkekten sonra onun yavruları düz erkek. Tepeliler girdim. Bir üç sene dört sene önce tepeliler. Bu uçan erkeğimiz buydu. Şu anda sekiz dokuz yaşında. Bu da buraya ilk getirdiğimizde hava değişikliğinden bir ölümcül hastalık geçirdi. iki üç tane iğne uyguladık, tedavi uyguladık. Ondan sonra kendine geldi. Bol taklalı kuşlar. Millet gibi elli altmış metre, yüz metrede gözümüz yok. Uzun metrajlı hayvanlar değil. Bunlar kiremitçi kuş vasfında istikrarlı, düzenli, adam gibi yer hakimiyeti olan vasıflı kuşlar. Seviyorum ben bu kuşları. Hiç oynamasalar bile palsinekli kuşuna ayrı bir benim tutkum var. Hani böyle üç dört kalem kuşum vardır benim, palsinekli, Arap, işte portakal, kendi beneklerim ayrı zaten. Yani, e, Miro, yani bu tarz kuşlar benim hayatımın her döneminde olmuştur. Yavaş. Emek veriyorum, seviyorum. Çakmaklı kuşunu tutmadılar, ne bileyim sahip çıkmadılar, korumadılar diyelim daha doğrusu. Korumadılar. Biz elimizden geldiği kadar seviyorum ben bu hayvanları. Elimden geldiği kadar seviyorum, korumaya çalışıyorum. Oynamasalar da benim için yerde gezsinler yeter. Oynamıyorlar mı? Oynuyorlar, şükürler olsun. Seviyorum. Hiç olmazsa terbiyeli, disiplinli, yer hakimiyeti olan kuşlar. Yer hakimiyeti olan kuşlar. Kolay kolay gidip bir kuşa inmezler. Pislik huyları yok. Beni tatmin ediyor. Ben de korumaya çalışıyorum, seviyorum. Çakmaklı kuşu artık bırakmadılar yani, sahip çıkmıyorlar.
üç dört sene önce bir tepeli girdik bunlara. Geçenlerde bir tane erkeği yine Çakır Dağı'na verdik bunlardan. Tepeli aynalı mükemmel bir erkekti. Bir tane bir ay önce bir yavru verdim yine. yedi sene sonra karanfilli verdiler. Güllü aynalı. Aynı uçan dişiyi vermişlerdi. Çok kişi bana uçurma dedi. Ama biz tabii ki nefsimize yenik düştük. Onu da uçurduk. Onu da verdik. O da gitti. Yine devam, sıkıntı yok. Üreteceğiz. Elimizde olduğu sürece sahip çıkacağız. Seviyorum bu hayvanları. Allah herkesin de gönlüne göre en iyisini versin. En güzelini versin. Süs kuşu gibiler ama çok şükür vazifelerini yapıyorlar. Koruyalım arkadaşlar. Sevdiğimiz hayvanların değerini bilelim. üç beş sene sonra, on sene sonra birçok hayvanı bulamayacağız. Atla eşeği, eşekle katırı çiftleştirmeye <laughs> başladılar diyelim yani piyasa. Yani kuştan çok bir dünya hayvan var. Bildiğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz güzel hayvanlara, nadide hayvanlara sahip çıkın arkadaşlar. Allah herkesin emeğine, gönlüne göre versin. Herkese hayırlı bereketli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Selam ve dua ile. Sağlıcakla kalın.